Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavada pırasa yapacağız arkadaşlar. Ve gerçekten pırasa sevmeyenleri, pırasa yemeyenleri dahi yedirtebilecek bir tarif diyebilirim. Daha doğrusu börek tadında bir pırasa yemeği diyebilirim. Özellikle pazar kahvaltılarına çok yakışacağını düşünüyorum. Kullanacağımız malzemelere geçelim. 2 adet kabuklarını soyup temizlediğim pırasa, 2 adet küçük boy havuç. Eğer elinizdeki havuç büyükse 1 adet kullanmanız da yeterli olacak. 2 yemek kaşığı un, 2 dolu yemek kaşığı mısır unu, 2 adet yumurta, üzeri için kaşar peyniri ve baharatlardan da karabiber, tuz ve kırmızı pul biber kullanacağım. Diğer iç malzemelerini ekleyelim. 2 adet yumurtayı ekliyorum. 2 yemek kaşığı buğday ununu ekleyeceğim. 2 yemek kaşığı mısır unumu ekliyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyeceğim. Baharatlarımı ekliyorum. Şu şekilde karıştıralım. Tencereye 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdireceğim.
Şimdi alt tarafının da kızarmasını bekleyeceğim. Kızardıktan sonra üstüne kaşar peynirimi ekleyeceğim. <coughs> Altını bir kontrol edelim. Pişmiş. Üstüne rendelediğim kaşarları ekleyeceğim.